Heyecanlısınız, tuhaf bir şey.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Hayret, bakayım.
Evet, gerçekten.
Heyecanlanınca yalnız eliniz mi sallanır?
Her şey. <laughs> Bu arada küçük şeyler için, yani küçük arızalar için, bu da büyük arızalar için kullanılıyor.
Galiba hep onu kullanacaksınız. Zannediyorum.
Bana da öyle geliyor.
Zannediyorum. Ama ben yeteri kadar biplendim.
Sizin başka bir şeyiniz?
Aslında ben fazla biplenmeyi gerektiren bir şey yapmıyorum. Samimi söylüyorum, yapmıyorum. Yani ben bazen televizyon seyrediyorum. Niye burayı biplemiyorlar diyorum. Benim fazla biplenecek bir şeyim yok. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Mesela şu halime şimdi bipler misiniz beni?
Yok, hayır, ama birazdan belki hani o.
Ama ben sizi bu halinizde biplerim.
Şimdi hemen başta da anons ettiğimiz gibi bizim burada hakikaten bir oyun bahçemiz var. Ben de başta söylediğim gibi sizi buraya salalım, İstediğiniz gibi hareket edin diye.
O koyun salınır evladım.
Hayır.
İnek salınır, insan salınmaz.
Hayır, estağfurullah. Ne demek? Hiç yakıştırmayın.
Yani şimdi
Şöyle bir şey, yani <laughs> ben siz içinde rahat edin anlamında söylüyorum.
ben rahatım.
Ya bir çocuk olarak da salabiliriz sizi, anlatabiliyor muyum? Yani bir çocuk olarak da
O kadar da gerizekalı değilim. Yani bir şey bir şeye oturt beni.
başımıza tac etsek olur mu acaba?
Zannetmiyorum. Efendim sağ olun.
Sağ olun.
Ay, hakikaten çok kibarsın. Saldırmayayım diye elinden gelen bütün çabayı sarf ediyorum. 32 senedir çalışıyorum. Fakat hiç böyle genç seyircim olmadı. İlk defa bu kadar genç seyirci karşısına çıkıyorum. Ve eğer sizlere de kendimi sevdirebiliyorsam demek ki bir iki nesil daha benim, ben yoksam bile ismim gidecek. Bundan mutlu oldum. Sağ olun.